Taksi durdu ve siyah deri koltuğa yaslanmıştım. Dışarıdaki İstanbul'un gürültüsü bana uzak geliyordu. Boğazın kenarında, tarihi bir yalıda oturuyordum ve hayatım bir anda alt üst olmuştu. Kapı çalındığında, tam da her şeyin yolunda gittiğini düşündüğüm bir anda. Kapıyı açtığımda karşımda takım elbiseli, yüzü asık bir polis memuru belirdi. Adı Komiser Demir'di. Hanımefendi, dedi sesi boğuklaşarak. Benimle gelmeniz gerekiyor. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Ne olmuştu ki? Eşim Kerem, birazdan evde olmalıydı. Onunla ilgili bir şey miydi bu? Eşim Kerem. İyi mi, diye kekeledim. Komiser Demir'in yüzündeki ifade daha da sertleşti. Maalesef, dedi. Eşinizden bir saat önce acı bir kaza haberi aldık. Kaza yerinde kimliği tespit edilemedi ama eşyaları arasında sizin kimlik bilgileriniz vardı. Dünya başıma yıkıldı. Hayır, bu olamazdı. Kerem şimdi benim onu beklediğim yerde olmalıydı. O, bu sabah bana sımsıkı sarılmış, güneşte parıldayan yeşil gözleriyle bana bakarak akşam döneceğini söylemişti. Gelin, dedi komiser, elimi nazikçe tutarak. Merdivenlerden inerken, yüz elli metrekarelik bu şık dairenin her köşesi bana Kerem'i hatırlatıyordu. Onun zevkiyle dekore edilmişti. Açık pembe ipek bir elbise giyiyordum, üzerinde incecik gümüş işlemeler vardı. Ayağımda stiletto topuklu ayakkabılar, bileğimde Kerem'in doğum günümde hediye ettiği altın bileklik ve boynumda anneannemin yadigarı, küçük bir zümrüt taşlı kolye. Hepsi şimdi anlamsız geliyordu. Arabaya bindiğimizde komiser Demir bana dönerek, eşiniz muhtemelen hayatını kaybetmiş, dedi. O an, nefesim kesildi. İnanmak istemedim. Kerem, benim Kerem'im asla böyle bir şey yaşayamazdı. O güçlüydü, hayata sımsıkı tutunurdu. Polis merkezine vardığımızda, her şey bulanıktı. Sorgu odası soğuk ve kasvetliydi. Sorular üzerime yağmaya başladı. Kerem'i en son ne zaman gördüm? Aranızda bir sorun var mıydı? Son zamanlarda garip davranışları oldu mu? Evet, olmuştu. Son birkaç aydır Kerem değişmişti. Geceleri geç saatlere kadar dışarıdaydı, telefonunu sürekli kontrol ediyor, şifresini asla bana göstermiyordu.
Kokladığım pahalı parfümler, giydiği yeni kıyafetler. Hepsi bir yabancılığın işaretiydi. Her ilişki zorluklar yaşar, dedim, sesim titreyerek. Kerem de ben de. Bazen birbirimizden uzaklaştık. Saatlerce sürdü sorgu. Kendimi boşlukta hissediyordum. Sonunda kefaletle serbest bırakıldım. Eve dönebilirdim ama ev artık benim için bir sığınak değil, bir kabustu. Bir motelde sigara dumanı ve bayat kokusuyla dolu bir odada kaldım. Tavanındaki su lekelerine bakarken, beynimde dönen tek soru vardı: Kerem'i kim öldürdü? Ve daha da önemlisi, gerçek Kerem neredeydi? Kardeşim Can'ı aradım. O, eski bir polis dedektifiydi ve zekasıyla her zaman bana yardımcı olmuştu. Can, dedim, sesim titreyerek. Kerem öldü. En azından öyle söylüyorlar. Can'ın sesi anında ciddileşti. Neredesin? Geliyorum. Bir saat içinde Can yanımdaydı. Durumu anlattım, her detayı, her şüpheli hareketi. Can beni dikkatle dinledi, notlar aldı. Manikeni bulduğumuzda kaşlarını çattı. Bu bir şaka değil ama bir zeka oyunu, dedi. Kerem'in ölümünü sahneleyen biri var. Ve seni suçlu göstermeye çalışıyor. Ama neden, diye sordum çaresizce. Can ayağa kalktı, odada volta atmaya başladı. Son ayları anlat. Kerem nasıl davranıyordu? Anlatmaya başladım. Parfümler, telefon, gizli geç saatler. Can dikkatle dinledi. Kerem'in hastanedeki mesai arkadaşları var mı? Yakın olduğu biri, diye sordu. Bunu düşünmemiştim. Kerem'in iş arkadaşları vardı ama hiçbiriyle yakınlığım yoktu. Can bir isim buldu, Selin. Kerem'in hastanedeki hemşiresi. Son zamanlarda sık sık telefonda konuştuklarını görmüştüm. Selin'i bulmamız lazım, dedi Can. Ve Kerem'in iş yerindeki tüm belgeleri de. O gece motelde uyumak zordu. Aklımda sürekli Kerem'in o son bakışı vardı. Gözlerinde bir hüzün, bir telaş vardı. Acaba bana bir şey mi söylemek istiyordu? Ertesi gün, Can'la birlikte Kerem'in hastanesine gittik. Selin'i bulduk. Başta ürkek ve şüpheciydi ama Can'ın nazik tavrı ve ikna kabiliyetiyle konuştu.
Kerem'in son haftalarda Selin'e anlattığı her şeyi, sakladığı sırları aktardı. Kerem, bir mafya lideriyle sorun yaşıyormuş. Borçları varmış ve hayatı tehlikedeymiş. Bu yüzden ortadan kaybolmak istemiş. Ama neden bana haber vermedi, diye sordum acıyla. Selin, seni korumak istedi, dedi. Ve muhtemelen bu işin içine seni de çekmek istemiyordu. Bu bilgilerle, polislerle tekrar görüştüm. Artık Kerem'in sadece bir kaza kurbanı olmadığı, bir cinayetin kurbanı olabileceği fikri ortaya çıkmıştı. Ama kimdi bu mafya lideri? Can, ağındaki bağlantıları kullanarak bu lidere ulaştı. Adı Rıza'ydı. İstanbul'un karanlık dünyasında korkulan bir isimdi. Artık savaş başlamıştı. Ben, masum bir eş rolünden çıkıp, gerçeği ortaya çıkarmak isteyen bir kadına dönüşmüştüm. Kerem'i kimin öldürdüğünü bulacaktım. Ve intikamımı alacaktım. Bu İstanbul gecelerinde, karanlık sokaklarda, zenginlik ve ihanet dolu bu şehirde, gerçeğin peşindeydim. O gece, yalımdaki sessizlikte, Kerem'in gizlediği sırların perdesini kaldırmaya yemin etmiştim. Bu sadece başlangıçtı. Olaylar hızla gelişti. Kerem'in borçları Rıza'nın mafyasıyla ilgiliydi. Ancak Kerem'in sakladığı başka bir sır vardı. Selin, Kerem'in son zamanlarda büyük bir parayı yurt dışındaki bir hesaba aktardığını da söyledi. Bu para, kimin parasıydı? Ve Kerem neden bunu yapıyordu? Bir gün, Kerem'in özel kasasında siyah bir zarf buldum. İçinde İstanbul'un en tanınmış ve zengin iş adamlarından biri olan Selim Bey'in kişisel bilgileri ve bir banka dekontu vardı. Dekont, büyük bir meblağın, Selim Bey'in hesabı üzerinden Kerem'in hesabına aktarıldığını gösteriyordu. Ama neden? Selim Bey, hayatım boyunca güvendiğim, aile dostumuz olan biriydi. Selim Bey'i aradım. Sesindeki şaşkınlık ve gerginlik beni daha da şüphelendirdi. Randevu talep ettim. Şaşırtıcı bir şekilde hemen kabul etti. Karşılıklı oturduğumuzda elindeki fincanı titreyerek tutuyordu. Nihal, dedi, gözlerimle buluşmaktan kaçınarak. Kerem çok iyi bir insandı. Bu doğru, dedim. Ama bana bir gerçeği anlatmanız gerekiyor, Selim Bey. Kerem'in hesabına aktarılan o para neyin nesiydi? Ve siz kimsiniz Kerem'in hayatında? Selim Bey'in yüzü bembeyaz kesildi. Yıllarca sakladığı bir sırrı açığa çıkarmak üzereydim. Yutkunarak konuşmaya başladı. Kerem benim oğlumdu, dedi acı dolu bir sesle. Ama bunu kimseye söyleyemezdik.
Kerem'in annesi ve benim evliliğim sırasında. Kerem'in babası onun başka bir ilişkiden olduğunu biliyordu. Kerem'i evlatlıktan reddetti. Onu ve annesini bıraktı. Kerem'in annesi ölünce ben de onu yanıma aldım ama yasal olarak babası benim değildim. Kalbim sıkıştı. Bu inanılmaz bir ihanetti. Kerem benim sevgilim, eşim sandığım kişi, aynı zamanda benim üvey kardeşim miydi? Peki ya benim ailem? Benim babam. O da mı bu sırrın bir parçasıydı? Peki ya ben, diye sordum, sesim titreyerek. Benim babam. O kimdi? Selim Bey'in gözleri doldu. Baban. Senin biyolojik baban, Kerem'in de babasıydı. Yani, sen ve Kerem öz kardeşsiniz. Bu açıklama, hayatımı paramparça etti. Sevdiğim adam, benim öz kardeşim miydi? Bu korkunç bir labirentti. İhanet, yalanlar ve gizemlerle doluydu. Rıza'nın mafyası, Selim Bey'in sırrı, Kerem'in ölümü. Hepsi birbiriyle bağlantılıydı. Bu sadece başlangıçtı. Gerçeğin karanlık yüzüyle tanışmak üzereydim. Ve bu, benim için sadece bir başlangıçtı. İstanbul'un gecekondu mahallelerindeki karanlık sokaklarda, yalıların ihtişamında, yalanların ve ihanetinin gölgesinde, bu gizem perdesini kaldırmak zorundaydım. Üstelik bunu yaparken, kendi kimliğimin de ne kadar kırılgan olduğunu fark etmeye başlamıştım. Selim Bey devam etti, Kerem'in ölümüyle ilgili Rıza'nın parmağı var ama tam olarak ne olduğunu bilmiyorum. Kerem son zamanlarda gergin ve korkaktı. Bir şeyden kaçıyordu. Bu sözler, zihnimi daha da bulandırdı. Öz kardeşim, sevdiğim adam, nasıl bu kadar büyük bir sırrın ortasında kalabilmişti? O gece yalıma döndüğümde, duvarların bana fısıldadığını hissettim. Her köşe, her biblo, Kerem'in anılarıyla doluydu. Ama şimdi bu anılar zehirli bir sarmaşık gibi üzerime dolanıyordu. Odama girdiğimde Kerem'in masasında, daha önce hiç görmediğim, küçük, ahşap bir kutu fark ettim. Kutu eski, üzerinde karmaşık oymalar vardı. Merakla kutuyu açtım. İçinde soluk bir fotoğraf ve yıpranmış bir mektup duruyordu. Fotoğrafta genç bir kadın ve küçük bir çocuk vardı. Kadın, anneanneme benziyordu ama daha genç haliydi. Mektup ise Kerem'in annesinden ona yazılmıştı. Sevgili oğlum, diye başlıyordu mektup. Baban bana senin varlığını kabul etmedi. Ama ben seni hep seveceğim. Ve bir gün, bu sırrı çözecek biri çıkacak. Bu mektup ve fotoğraf, Kerem'in hayatındaki büyük sırrı benimle paylaşmaya çalıştığının kanıtıydı.
Ama o ölmeden önce beni uyaramadı. Şimdi bu sır, bana ve belki de çözülmemiş bir cinayet davasına ışık tutacaktı. Ama bu sırrın beni nereye götüreceğini bilmiyordum. Belki de beni daha da karanlık bir yola sürükleyecekti. Bu ahşap kutu, şimdi benim için bir anahtardı ama kapıyı nereye açacağını bilmiyordum. İlerleyen günlerde Kerem'in gizli hayatının derinliklerine indikçe, hem onu hem de kendimi daha fazla kaybetmeye başladım. Selim Bey'in ifadesiyle, Kerem'in Rıza ile olan ilişkisinin sadece borçlarla sınırlı olmadığını anladım. Kerem, Rıza'nın kirli işlerine bulaşmış, hatta bazen onu temsil etmek zorunda kalmış. Bir gece Kerem'in gizli telefonunda, şifresini ancak Selim Bey'in yardımıyla çözebildiğimiz bir mesajlaşma uygulaması bulduk. Orada Kerem'in, şeytanın avukatı, lakaplı gizemli bir avukatla yaptığı konuşmalar vardı. Avukat, Kerem'e her zaman zorlu durumlardan kaçış yolları sunuyordu. Ancak bu konuşmaların altında yatan şey, sadece bir avukat müvekkil ilişkisinden çok daha fazlasıydı. Bir tür tehlikeli bir ortaklıktı. Ve bu avukatın gerçek kimliği, benim ve Kerem'in hayatını daha da karmaşık hale getirecekti. Bu avukatın adı, Elif'ti. İstanbul'un en gözde ve en şık kadınlarından biriydi. Aynı zamanda karanlık iş dünyasında adı geçen, nüfuzlu bir isimdi. O sadece Kerem'in değil, aynı zamanda Rıza'nın da sırdaşıydı. Elif hem benim hem de Kerem'in hayatını kontrol etmeye çalışıyordu. Ve onun planı sadece para ve güçle ilgili değildi. Kendi karanlık bir intikam arzusuyla yanıp tutuşuyordu. Bir akşam, Elif beni yalıma davet etti. Mum ışığında romantik bir atmosfer yaratmıştı. Siyah saten bir elbise giymişti, boynunda pırlanta bir kolye parlıyordu. "Nihal," dedi, sesi bal gibi akıyordu. "Kerem senin için ne kadar önemliydi biliyorum. Ama bazen, sevdiğimiz insanları korumak için, zor kararlar almak zorunda kalırız." Elif'in sözleri, bir yılanın tıslaması gibiydi. Bana Kerem'in ölümünün bir kaza olmadığını, cinayet olduğunu ima ediyordu. Ve bu cinayetin ardında, benim hiç beklemediğim bir isim vardı, Selim Bey. Elif, Selim Bey'in, Kerem'in babası olmasının yanı sıra, aslında onunla ortak bir suç örgütü kurduğunu ve Kerem'in bu işlere bulaşmasını istemediğini söyledi. Kerem'in ölümü, Selim Bey'in Elif'le olan karmaşık ilişkisinin ve bu suç ağının bir sonucuydu. Bu iddialar karşısında şoke olmuştum. Selim Bey, güvendiğim adam, aile dostum, benim babam ve şimdi de kardeşim dediğim Kerem'in babası ve ortağı mıydı? Bu koca yalanlar ağında, kimin doğruyu söylediğini, kimin yalan söylediğini ayırt edemiyordum.
Elif, bana Kerem'in babasıyla ilgili gizli belgeleri sundu. Belgeler, Selim Bey'in aslında Kerem'in hayatını tehlikeye atacak kadar büyük bir borcu olduğunu ve bu borcu ödemek için Rıza ile işbirliği yaptığını gösteriyordu. Ve Kerem, bu işin içine istemeden girmişti. Bu belgeler, benim için yeni bir dönüm noktasıydı. Artık sadece Kerem'in ölümünü değil, aynı zamanda ailemin gizli geçmişini de aydınlatmam gerekiyordu. Ancak Elif'in oyunları burada bitmiyordu. Bana Selim Bey'in Kerem'i ortadan kaldırmak için Rıza ile anlaştığını, ancak Rıza'nın Kerem'in ölümü sonrası onu da ortadan kaldırmayı planladığını iddia etti. Elif, bana Selim Bey'den ve Rıza'dan kurtulmak için yardım teklif etti. Bu teklif, benim için bir tuzak mıydı, yoksa kurtuluş mu? Karar vermek zorundaydım. Elif'e güvenip, bu karanlık oyunun bir parçası mı olacaktım, yoksa kendi yolumu mu çizecektim? İstanbul'un gecekondu mahallelerinden yalıların ihtişamına uzanan bu yalanlar ve ihanetler labirentinde, gerçeği bulmak ve adaleti sağlamak benim görevimdi. Ve biliyordum ki, bu savaş henüz yeni başlıyordu. Ve tam da bu sırada, Elif'in planı daha da karmaşıklaştı. Kerem'in annesinin, benim anneannemin, yıllar önce Selim Bey'e yazdığı ve Kerem'in babasının gerçek kimliğini ortaya koyan bir mektup ortaya çıktı. Mektup, sadece Kerem'in değil, aynı zamanda benim de kim olduğumuzu sorgulatıyordu. Meğer yıllar önce, babamın hayatında bir sır vardı. Bir kadın, bir aşk, bir çocuk. Ve şimdi bu sır, hem Kerem'in ölümünü hem de benim kimliğimi aydınlatacak anahtar olabilirdi. Elif, bu mektubun peşindeydi. Çünkü bu mektup, onun da karanlık geçmişini ortaya çıkarabilirdi. Ve ben, bu sırrı çözmek için tehlikeli bir yolculuğa çıkmak zorundaydım. Bu yolculuk, beni sadece İstanbul'un değil, aynı zamanda Türkiye'nin de en karanlık sırlarına götürecekti. Ve biliyordum ki, bu sırların içinde, hem benim hem de Kerem'in hayatını sonsuza dek değiştirecek bir gerçek yatıyordu. Bir de benim annem. O kimdi? Gerçek babam kimdi? Bu soruların cevapları, beni hiç beklemediğim bir sona götürecekti.